Spoiler Avcısı YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İyilik dizisi hakkında konuşacağız. İyilik dizisi Güney Kore dizisi olan The Queen's House'dan uyarlanan bir dizi. Dizi uyarlama da olsa ufak tefek değişiklikler de var tabi. Neslihan'ın annesi hasta olduğu için Murat şirketi ele geçirmeye karar verir. Aslında Murat bu planı daha önceden yapmıştı. Murat şirketin C E O'su olmaya karar verir. Ancak şirketin C E O'su Neslihan olur. Murat bu duruma çok sinirlenir ve Murat'ın artık kaybedecek hiçbir şey yoktur. Murat şirketten Neslihan'ı göndermek için çeşitli planlar yapar. Şirketin gizli belgelerine ulaşır ve bunları Neslihan'ın aleyhine kullanmaktan hiç çekinmez. Murat artık şirketi ele geçirmek için her şeyi yapacaktır. Neslihan'ın annesi tüm bunları öğrendiğinde sinir krizi geçirir ve Murat'a şirketten ve ailesinden uzak durmasını söyler. Ama artık çok geçtir. Murat planlarını çoktan yapmıştır. Murat şirketin hesaplarını karıştırır ve Neslihan'ın annesi vergi kaçırmaktan tutuklanır. Murat'ın şimdiki hedefinde ise Neslihan vardır. Neslihan annesini hapse attıranın Murat olduğunu da biliyordur. Murat daha sonra Neslihan'a şantaj yapmaya başlar. Neslihan da çok çaresiz kaldığı için Murat'ın tüm isteklerini kabul etmek zorunda kalır. Murat şirketi ele geçirmiş ve tüm planları istediği şekilde ilerliyordur. Ama Murat'ın önünde iki engel vardır. Bunlar Neslihan ile Damla. Murat planlar yaparken Neslihan da boş durmamıştır. Neslihan'ın da planları vardır. Neslihan Murat'tan boşanmamaya karar verir. Ailesini ne pahasına olursa olsun kurtarmak isteyen mutlu ve memnun bir eş olmak için hareket eder. Neslihan bir yandan da annesini hapisten kurtarmak için uğraşır. Dizinin ilerleyen bölümlerde dizinin tamamen seyrini değiştirecek bir olay yaşanacaktır. Neslihan ile Murat'ın evlilik yıl dönümlerinde Damla ölü bulunur. Polis olay yerine vardığında ilk şüpheli Neslihan'dır. Damla'nın cesedini keşfeder ve üzerinde Damla'nın kanını taşır Neslihan. Polis Damla hala komada olduğu için onu cinayet şüphesi suçlamasıyla tutuklar. İkinci şüpheli ise Damla ile nişanlı olduğu için Neslihan'ın kardeşidir. Ama bu olaylar göründüğünden çok farklıdır. Tüm bunlar Murat'ın bir oyunudur. Damla'yı ilk kez bıçaklayan Murat'tır. Murat bir intihar notu yazar ve Damla'yı küvete atar. Murat Neslihan'ı evlilik yıl dönümleri için eve çağırır. Murat'ın amacı cinayeti Neslihan'ın üzerine atmaktır. Murat ve Damla çok şiddetli bir şekilde tartışmaya başlarlar. Murat her zamanki gibi Damla'yı kandırmıştır ve Damla da bu duruma çok sinirlenmiştir. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağıya yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.